C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal, Osmanlıca tartışmalarının bir e, dil tartışması olmadığını, Arap alfabesine dönebilir miyiz diye zemin yoklaması olduğunu ileri sürdü ve şunları söyledi. Osmanlıca tartışması e, dil tartışması değildir arkadaşlar, bir alfabe tartışmasıdır. Osmanlıca diyerek bir alfabe tartışmasını me- e, maskelemek istiyorlar, gizlemek istiyorlar. Tartışmanın özü Latin alfabesinin yerine mümkün olsa Arap alfabesini ikame etmektir. İki alfabeli bir eğitim sistemine mi geçeceğiz diye sordum.
<clears throat> Yok ya, Osmanlıca hakikaten merak ediliyor insanlar, bilmek isterler, kitap okumak isterler. Kur'an'ı okumak açısından zaten çok önemli. O harflerin tanınması, bilinmesi çok makul. Yani genel kültür açısından çok önemli. Zaten mecburi değil, değil mi? Seçmeli değil mi o?
Evet, seçmeli.
E tamam, genel kültür açısından çok faydalı. Yani bir insan mesela Osmanlıca bir eserine geçtiğinde onu e, orijinalinden okumak isteyebilir. E, yani bence bir e, kültür zenginliği olarak düşünüyorlar. Yoksa Latinceden vazgeçmek diye bir konu olmaz. Çünkü bütün sistem Latince'nin üstüne oturtulmuş durumda Türkiye'de. Ve Avrupa'yla bağımız, Amerika bağlantı, yurt dışı, Rusya her yerde Latince ile bağlantı kuruyoruz. Yani öyle bir şey olmaz. Bence sadece genel kültür açısından önemli görüldüğü için e, seçmeli olarak bu dersi e, devlet teşvik ediyor.
Evet. Evet.
Hükümet tabii, devlet değil, hükümet, evet. Bak Avusturya Lisesi'nde bizim çocuk, okuyan çocuklar var. Kardeşlerimiz var. Seçmeli ders olarak Osmanlıca var. Avusturya Lisesi. Yabancı lise. Osmanlıca öğretiyorlar. E ne var ya? Ne güzel ya, öyle bir imkanı varsa adam mesela Osmanlıca öğretiyor. Devlet sana bu imkanı hükümet sağlıyor. Bir şey yok ama gayet güzel.